İddaada Şampiyonlar Ligi heyecanı devam ediyor. Çarşamba günündeyiz. Zorlu maçlar vardı bugün. Salı günü artık çarşambaya geldik. Yani zorlu maçlar vardı ve skorları söyleyeyim size hemen. Şerif 1, Pilsen 2, Ludogorets 1, Dinamo Zagreb 2, Monaco 1, PSV Eindhoven 1, Royal Union 2, Rangers 0. Rıdvan Yılmaz da son anlarda oynadı. İkinci golü yerken sahadaydı takım ve Benfica 4, Midtjylland 1 Şampiyonlar Ligi'nde Salı'nın maçları. Çarşamba günkü maç programımızda da ise saat 19'da başlayacak maçlar. Bodo Glimt, Zalgiris, Karabağ, Ferencvaros, Maccabi Haifa, Apollon, Dinamo Kiev, Sturm Graz ve Kızılyıldız Pyunik maçları var. Konferans Ligi'nde de ayrıca maçlar oynanacak. Riga, Gil Vicente, Viborg, Torshavn. Bu da Danimarka derbisi. Faroe Adaları Danimarka'ya yakın bir yer biliyorsunuz. Wolfsberger, Gzira Malta takımı ve Streda Slovak takımı Streda ile Steaua Bükreş karşı karşıya gelecekler UEFA Konferans Ligi'nde. Zorlu maçlar var. Dediğimiz gibi artık yavaş yavaş grup maçları başlayacak. Takımlar artık kurtlar, kuzular artık yavaş yavaş belli oluyor. Kimler elenecek, kimler devam edecek hepsi belli olacak. Çarşambada Konferans Ligi ile UEFA Avrupa Ligi maçları var. Fenerbahçe, Başakşehir, Konya Perşembe günü sınava çıkacaklar. Dilerseniz yavaş yavaş Şampiyonlar Ligi kuponumuzu, çarşamba kuponumuzu siz değerli takipçilerimle paylaşayım. Zorlu sınavlar olduğunu söyledik. Bugünkü maç sonuçlarını verdik, maç programını verdik. Ve dilerseniz kısa kısa konuşuyordum. Bu da bugün bilgisayardan çektiğim için biraz daha uzun konuşayım istedim. Ve sizlere iddaa tahminlerimle baş başa bırakayım. Hemen sayfamı açtım. Ve Dinamo Kiev Sturm Graz maçı var bugün biliyorsunuz. Dinamo Kiev Sturm Graz karşısında bir maçı tek farkla kazanır. Sturm Graz'a bir handikap verdim. Handikap 0, oran 3.38. Karabağ Ferencvaros maçı da o da zorlu bir maç. Karabağ sahasında iyi oynuyor. Ferencvaros da Çerçesov'la, teknik direktör Çerçesov'la eski bir kalecidir biliyorsunuz. Rus kaleciydi Çerçesov. Bir çıkışa geçti ve onlar da Karabağ'a kafa tutacaklar ama ben karşılaşmadan 2.5 üst ve 1 bekliyorum. Yani 2.5 üstü ve 1 Karabağ kazanır. Yani 2-1 gibi bir skor bekliyorum bu maçtan.
Karabağ kazanır diyorum. Oran 3.05. Toplam oranımız da 10.31. Bir kez daha tekrar edelim. Tansu Sarı çarşamba bomba kuponu şöyle. Dinamo Kiev Sturm Graz handikaplı 0. Sturm Graz'a bir handikap verdim. Handikap 0. Oran 3.38. Karabağ Ferencvaros maçında da 2.5 üstü ve 1, oran 3.05. Toplam oranımız 10.31. Hepinize mutlu geceler, mutlu yarınlar, bol şanslar diliyorum efendim. Allah'a ısmarladık.